Evet arkadaşlar. müzik kafasında su patlatacağız. Tamam ne bana Evet. Oo hadi hadi su akıyormuş. Hadi. İlk yine sor babaanne gel. Hayır. İlk ona aşık ona. Hayır babaanne oynamıyor. İlk e al. E taş kıt makas. Hayır. Hadi taş kıt makas kaybeden kafasına su bağlıyor. Gel biraz kamerayı göster. Taş kıt Ben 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 bunu YouTube'da paylaşacağım. Yani, şey, Hadi gel. <laughs> önce bak yap, ha. Çekiyorum. Av <laughs> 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 ama hayırdır, adım, ha? hayır direkt yapayım o zaman. Hayır ya taş kapak Hayır direkt yapayım. Bir daha deneyim şöyle yapsın. Sen kazandın. Ben kendim patlasam sen patlatamazsın. Hayır ben bak. eline batırma. Hayır ben bak. Bak bırak. Evet. İç. Hayır, Ay, Ama sakın batırma kafamın üstüne. Aa evet. A, el, el, el. Öyle değil işte bak ben patlatıyorum. Ne yapıyor saçımı? mısın? Evet. Sonra bu sefer ben patlatacağım kendi kafamda. Çünkü sen patlatamıyorsun. Baban da patlatacak. Ben patlatayım sen de. Hadi gel. Bu sırada ben, ben patlatayım baban şeyde evet. ablamdan. Tak. Tamam. Hadi. <laughs> Şimdi işte. babaannem dışarıdan gelin. Babaannem dışarıda bu mutlaka alıyor. Ay! Ay.

Kendi telefondan arasana Kendi telefondan arar mısın? Sen çek sonra şey yaparsın Hayır aşağı bas Hayır Çalsın Ayy aman aman Bir de ben babamla patlatayım Tamam, tamam. Kapatır mı artık videoyu Kapat bence 2 tane kan zaten annemle evet. Dur patlatma annemle Evet arkadaşlar bu kadar